Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattıklarım çizdiğimiz eliptik ve dairesel formların sağlıklı olup olmadığını kontrol etmekle ilgili tekniklerdi. Bir de doğru gibi görünen ama yanlış formlar var. Bunlarla ilgili de örnekler vermek istiyorum. Mesela şu an ekrana gelen form ilk bakışta sağlıklı görünen bir form gibi görünüyor. Hatta bunun eksenlerini de yerleştirdiğimde ortaya çıkan parçalar arasındaki ilişkilerin yine doğru olduğunu gözlemliyorum. Ama bu sağlıklı bir form değil. Çünkü bizim çizdiğimiz eliptik formlar aslında bir dairenin perspektifteki görüntüleridir arkadaşlar. Yani karşıdan görünen bir daire açısı değiştikten sonra perspektife girmeye başlıyor. Ve o yüzden de elips görüntülerine dönüşmeye başlıyor şekli. Tabii ne kadar tombul bir elips olduğu onun ne kadar perspektife girdiğiyle ilgili bir durum. Yani buradaki temel sorun bu kenarların çok sivri olmasından kaynaklanıyor. Bu formun sağlıklı versiyonu şu an aşağıda gördüğünüz şekildedir arkadaşlar. Daha sağlıklı bir dönüşe sahip gördüğünüz gibi kenarlar. Bu formu yine eksen çizgileri kontrollerini yaptıktan sonra diğer formumuza geçebiliriz. Şimdi bir başka doğru görünen ama yanlış form bunun gibi formlar arkadaşlar. Bu forma da baktığımızda yine gözü rahatsız eden bir şey görünmüyor yapısında. Kontrollerini sağladığımızda da yine bir şey görmüyoruz. Parçalar arasındaki ilişkiler sağlıklı görünüyor. Ama burada şöyle bir sorun var. Bu formumuz sanki üstünden ve altından böyle sıkıştırılarak basıklaştırılmış gibi bir forma sahip. Yani ezilmiş gibi bir görüntüye sahip. Burada sorun bu üst ve alt çizgilerden kaynaklanıyor. Buradaki kavisler yeterince kavisli değil. Sağlıklı hali bu formun şurada aşağıda gördüğünüz gibi. Evet, yeni bir forma devam edelim. Gördüğünüz gibi sağlıklı görünen eliptik bir formumuz var. Ancak bu form da hatalı. Yatayda bir simetri çizgisiyle üst ve alt yarıları kıyasladığımda bir sorun gözlemlemiyorum. Ancak dikey bir simetri çizgisi kullandığımda sol yarının sağ yarıya göre biraz farklı olduğunu gözlemliyorum. Dikkatle bakarsanız sol yarı sağ yarıya göre biraz daha tombul bir yapıya sahip. Bu çizimin sağlıklı versiyonu şu şekilde arkadaşlar. Hatalı kısım kırmızı alan içerisindeki bölüm. Benzer şekilde dairesel bir form üstünden de göstermek istiyorum. Yine sağlıklı görünen dairesel bir formumuz var. Bunu dikey bir simetri çizgisiyle kestiğimde sol ve sağ yarılar arasında benzerlik oldukça iyi durumda. Ancak yatay bir simetri çizgisi kullandığımda üst yarının alt yarıya göre biraz daha farklı göründüğünü gözlemliyorum. Biraz daha basık üst yarı, alt yarı ise daha tombul. Bunu ispat edebilmek için simetri çizgilerini kırmızı renge çeviriyorum. Bu kırmızı çizgiyi şimdi hiç ölçüsünü bozmadan dikey bir pozisyona çevirdiğimde hatayı daha rahat görebilirsiniz. Bakın çizginin ucu bir tık yukarıda kaldı. Yani <clears throat> burada da küçük bir hata var. Bu çizimin doğru hali de bu şekilde arkadaşlar.